Acil durum, acil durum. Konuşan harekat merkezi tarafınıza ilettiğim koordinata acil hava desteği. İvedi kalkış sağlayınız.
Milli Savunma Bakanlığı ATAK pilotlarının taarruz hazırlık süreçleri ve hedefleri imha görüntülerine ilişkin paylaşımda bulundu. Milli Savunma Bakanlığı'nın sosyal medya hesabından yapılan videolu paylaşımda ATAK pilotlarının göreve çıkma süreçleri ve radar kameralarından atakların belirlenen hedefleri tam isabetle vurdukları anlar paylaşıldı. Paylaşımda kahraman pilotlarımızın yetenekleri yerli ve milli gücümüz ATAK'la birleşince teröristler kendilerini bekleyen sondan kurtulamıyor ifadesine yer verildi.